Hepinize merhabalar. Gayri safi yurt içi hasıla verilerini aldık biliyorsunuz. Üçüncü çeyrek gayri safi yurt içi hasıla uzunca bir süredir merakla bekliyorduk ve büyüme göstergelerinden bir tahmin çıkarmaya çalışıyorduk biliyorsunuz. Ve %2,1 olarak gerçekleşti. Geçen senenin aynı dönemine göre gayri safi yurt içi hasıla büyümesi. Bir önceki çeyrekte %2,4'lük bir büyüme kaydedilmişti. Buna nazaran hafif bir yavaşlamaya işaret etti rakamlar. Bir enteresan bilgi diyelim. Bir önceki çeyreğin mevsimsellikten arındırılmış verileri revize edildi ve %0,2'lik bir daralma göstermiş oldu ekonomi ikinci çeyrekte. Üçüncü çeyrekte de %0,2 bir önceki çeyreğe nazaran daralma olduğunu görüyoruz. Ve iki çeyrek üst üste daralan ekonomilerde resesyon tanımı kullanılıyor. Teknik resesyon tanımı kullanılıyor. Dolayısıyla da aslında Türkiye teknik resesyona girmiş oldu. Ancak tabii resesyon kelimesini kullanırken dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü bir ekonominin resesyona girdiğini söyleyebilmek için bir yandan evet teknik resesyon şartı tabii aranıyor ama onun dışında beklentilerin de bozulması, genel olarak talebin enflasyonu düşürücü nitelikte yavaşlıyor olması gibi kriterler söz konusu. Bu kriterlere şu an Türkiye uymuyor ve Merkez Bankası'ndan faiz indirimi beklenen bir ortamda Türkiye ekonomisi resesyondadır demek çok gerçekçi bir ifade değil doğrusunu söylemek gerekirse. Alt kalemlere baktığımız zaman da aslında bunun aksi yönünde sinyaller görüyoruz. Çünkü kırılımına baktığımızda iç tüketimin ikinci çeyrekte %1,5'luk bir büyüme gösterdikten sonra 3,1 arttığını geçen senenin aynı dönemine göre görüyoruz. Dolayısıyla burada bir hızlanma söz konusu. Yatırımlar tarafı daha olumsuz bir resme işaret ediyor. Bu anlamda hani yeniden dengelenmenin bir parça sekteye uğradığını da söyleyebiliriz aslında. Yatırımlar toplam yatırımlar 0,8 büyümüştü ikinci çeyrekte. Eksi 0,8'lik bir rakam görüyoruz üçüncü çeyrekte. Ve alt kırılımına baktığımız zaman makine ve teçhizat yatırımlarında özellikle deprem dönemi sonrasında çok yüksek oranlar görmüştük ama ikinci çeyrekte %5'in üzerine bir daralma göstermişti. Şimdi %5,4'lük daralmanın üçüncü çeyrekte %8,6'ya kadar yükseldiğini, yani yavaşlamanın değil tam tersi, yani daralmanın çok çok belirginleştiğini görüyoruz. Biliyorsunuz makine ve teçhizat yatırımları önümüzdeki dönemin büyümesinin işareti, yatırımlar, bugün yatırım yapılıyorsa makine teçhizata yarın üretim yapılacaktır mantığıyla önemli bir öncü gösterge. Buradaki yavaşlama aslında hani sürdürülebilir büyümeye aksi bir sinyal veriyor. Öte yandan dış talep gelişmeleri olumlu. Aslında ihracat tarafında çok büyük bir oynama yok. %0,8 büyümüştü. Yine %0,8 civarı büyümüş. Ancak ithalattaki daralma daha da belirginleşmiş ve %9,55'e yükselmiş. Bir önceki çeyrekte %5,8'lik bir ithalat daralması yaşamıştık. Yüzde dediğim gibi 9,5'lik bir daralma büyümeyi taşımış gibi görünüyor. 2,1 büyüme gerçekleşti biliyorsunuz. 2 puanın üzerinde ithalattaki düşüşten zaten büyümeye katkı geliyor. 1 puanın üzerinde 1,1 olması lazım. Tüketim katkıda bulunmuş ve de geri kalan kalemler aşağıya çekmiş durumda gayri safi yurt içi hasıla büyümesini çok düşük katkılarla. Dolayısıyla da ve yatırımların alt kalemleri arasında değinmemiz gereken bir de inşaat yatırımları var. O tarafta büyüme %9,4 olarak gerçekleşmiş. Oldukça kuvvetli bir inşaat yatırımları büyümesi. Üretim yöntemiyle gayri safi yurt içi hasılada inşaatın büyümesine baktığımızda orada da yine kuvvetli bir büyüme görüyoruz inşaat tarafında. Sanayideki daralmaya karşılık %2,2'lik bir sanayi daralması var. Buna karşılık inşaat, buna karşılık hizmetler sektörlerine baktığımız zaman da daralma görmüyoruz ama geçen çeyreğe, ikinci çeyreğe nazaran büyümelerinde yavaşlama görüyoruz. Dolayısıyla da sanayi ve hizmetlerin değil, spesifik olarak inşaatın ve de bir parça tarımın diyebiliriz. Çünkü tarım son 3 çeyrektir diyelim, yani bu çeyrek de dahil olmak üzere ondan önceki 2 çeyrek kuvvetli büyüme oranları gösteriyordu. Yine %4'ün üzerinde %4,6'lık bir büyüme söz konusu olmuş. Tarım ve inşaatın sürüklediği diyelim, genele yayılmamış bir büyümeden söz edebiliriz. Tabii bizim için bir parça geç geldiği için veriler ve de beklentiler %2,4 civarındaydı yıldan yıla büyümede. Beklentilerin bir parça altında ama yine de hani çok uzaklaşmamış durumda büyüme. Önümüzdeki dönem daha önemli çünkü para politikasının gecikmeli etkilerini daha belirgin bir şekilde görmeyi ve enflasyondaki düşüşün daha hızlı olmasını bekliyorduk. Biliyorsunuz Merkez Bankası da yukarı revize etti zaten beklentilerini. Piyasa beklentileri yıl sonu için %44, 45, 46 civarındaydı. O yüzden de dördüncü çeyrek büyümesi, dördüncü çeyreği aslında yaraladık ama veriler gecikmeli geldiği için dördüncü çeyrek büyümesi biraz daha önem arz ediyor enflasyon görünümü açısından. Ve buraya baktığımız zaman da, büyüme göstergelerine baktığımız zaman da birçok büyüme göstergesinde, yani tüketici kredilerinde, ticari kredilerde, kredi büyümesinde, perakende satışlarda, yeni konut satışlarında neredeyse baktığımız hemen hemen tüm göstergelerde Eylül ayına nazaran Ekim ve Kasım'da hızlanma görüyoruz. Bir iki tanesinden sadece bahsedeceğim. Hepsini saymayacağım ama örneğin tüketici kredilerinde yıldan yıla büyüme %26.3 olarak gerçekleşmiş Eylül'de, 30.6'ya yükselmiş. Ticari kredilerde 24.7'den 25.1'e hafif bir hafif yani hani çok çok belirgin olmasa da bir artış var. Yeni konut satışlarında Ekim ayında %97'lik bir oran var. %97.3'lük bir geçen seneye oranla bir artış var. Elektrik tüketimi daralmaya devam ediyor ama %15,5 daralmış Eylül'de, şimdi %4'e düşmüş daralma. Reel kesim güven endeksinde bir toparlanma var. Reel kesim güven endeksi altındaki yatırım harcamaları kaleminde bir yine toparlanma var. Sanayi üretimi biliyorsunuz 2 ay geriden geldiği için şu an için elimizde yok son çeyreğe dair veriler ama baktığımız zaman diğer göstergelerde mesela SAMEX 49.4'e yükselmiş sanayi endeksi, 50'ye yaklaşmış durumda, neredeyse büyüme şeyine geçecek. Eylül rakamını söyleyeyim, 39.8. Çok çok ciddi bir belirgin bir artış söz konusu olmuş burada. Hepsini saymadım ama dediğim gibi çok büyük bir kısmında ciddi toparlanma var. Bu da bize dördüncü çeyrekte aslında bu şeyin ivme kaybının devam etmeyebileceğini, bir parça üçüncü çeyreğe nazaran bir parça toparlanma bile olabileceğini gösteriyor. Bu tabii enflasyon görünümü açısından güzel bir resim değil. Buna karşılık bir de faiz indirim beklentileri oldukça canlanmış durumda piyasada. Bu da şöyle bir hani tehlike barındırıyor. Enflasyonla mücadele sona erdi. Bundan sonra artık canlanabiliriz. Faizler inecek. Halbuki Merkez Bankası çok sıklıkla tekrarlıyor, sıkı duruş devam edecek faiz indirimine rağmen diye ama tabii beklenti yönetimi hani çok kritik bir konu. Teknik detaylara takılmadan veya bu söylemleri yeterince yakalayamadan hareket edebiliyor ekonomik aktörler. Dolayısıyla da burada biraz geciktirebilecek, enflasyonla mücadeleyi geciktirebilecek bir resimle karşı karşıyayız diyelim. Şimdilik büyüme ve büyüme göstergeleriyle ilgili notlarımız bu şekilde. Yeni veriler geldikçe yine her ay sonunda sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi günler.